Sürücü adaylarım, merhabalar. Pendik sınav güzergahında bazı yerlerde değişiklik var. Gördüğünüz gibi L Park'ta da bir çalışma olmuş. Ama burada korkmayın. Burada herhangi bir değişiklik yok. 5. Dubayı aşı olduğumuz yere, yani omzumuza yakın bir yere getirdiğimizde aracımız yine park ediyor. Sadece buradaki değişiklik 4 metreden küçük olan araçlar için L park yerinin daha ileri alınması bizim için 3 tane L parkının oluşması şeklinde oldu. Yani bildiğiniz gibi bizim 2 tane L parkımız vardı. Şu anda 3 tane L parka ne yapabiliyoruz? Girebiliyoruz. Evet arkadaşlar, adayımız şimdi geliyor L parka doğru. Öncelikle bilmemiz gereken şey neydi? İki tarafın ortalanmasıydı. Yani sağ soldaki boşluk ortalanacaktı. Şu anda ortalı bir şekilde geldik. Adayımız şu anda 5. dubasını, gördüğünüz bu dubayı aşı olduğu yere getirdi arkadaşlar. Sonra direksiyonu en sağa çevirdi. Yavaş yavaş geri geliyor. Bakın araç içeri rahatlıkla girmiş oluyor. Sonra ne yapacağız? Bir sonraki aşamamız ise sol aynamızı şu 1 numaralı dubayla paralel hale getirmek. Paralel hale getirdiğimizde aracımız düzeliyor. Sonra direksiyon 1,5 tur. Sonrasında ise ikinci dubayı bu defa kolunuzla aynı hizaya getirdiğinizde, yani ön kapının ortasına getirdiğinizde araç içeri rahatlıkla girmiş oluyor. Çıkarken de bu dubayı aynı şekilde aynamızla paralel yaptık. Direksiyonu en sağa çevirdik. Çıkışımızı yapıyoruz. Kurtarmazsa geri gelme hakkımız mevcut. Burada da işiniz terse gittiği için her şeyi terse çevirip geri gelirseniz rahatlıkla çıkarsınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir sonraki parka gidiyoruz bakalım. Parkta değişiklik var. Burada bildiğiniz gibi 4 duba arasına park ederken artık 6 duba arasına park ediyoruz. Bakın 3 tane önde, 3 tane ise geride arkadaşlar. Buraya aracımızı sokmamız gerekiyor. Artık bu şekilde. Burada ufak bir değişiklik yapacağız artık. Kelebek camını eskiden şu dubaya getiriyorduk. Yani bu gördüğünüz dubayı kelebek camına getiriyorduk. Yani şurasına getiriyorduk. Artık içeriden baktığımızda buraya getireceğiz. Yerdeki çizgilerde bir sıkıntı yok. Yerdeki çizgiler yine aracı ortadan ikiye bölmüş olacak. İçeriden baktığınızda size yakın olacak arkadaşlar. İçeriden baktığımızda yine aynı şekilde bu sileceğe yakın, sileceğin şurasına yakın olması işimizi çözer. İçeriden bu dubamızı gördüğümüzde ise kelebek camının bitişine denk geliyor. Sonra direksiyonu En sağa kırıyoruz arkadaşlar. Sol aynadan baktığımızda ikinci dubanın dibini görüyorduk. Artık üçüncü dubanın dibini görmemiz gerekecek. Geliyorum yavaş yavaş. Bakın bu bir. Bu ikinci duba. Bu da üçüncü duba. Yani kaldırımın dibindeki dubanın dibi. Dibini bu şekilde görüp duruyoruz arkadaşlar. Sonra direksiyonu 1,5 tur yaptık. Şimdi burada bildiğiniz gibi şu dubanın en üstünü görüp durduruyorduk aracı. Artık onu şuradaki direkte kaybedeceğiz. Bakın görüş açımdan kayboldu. Durdum. Sonra direksiyonu en sola kırıyorum. Aracım içeriye girmiş oluyor. Bakın bu şekilde parkımı sağladım. Şimdi bir de dışarıdan görüntü alalım. Şimdi de adayımız geri parkı yapacak arkadaşlar. Önce ilk dubasını kelebek camının sonunda görecek. Bakın. Sonra direksiyonu en sağa kırdık. Sol aynasından 3. dubamızın dibini görüp aracımızı durduracak. Evet. Sonra direksiyonu 1,5 yaptı. Şimdi bu az önce kelebek camına gelen dubayı öndeki direkte kaybedip duracak. Sonra direksiyonu en sağa kırıyor. Aynasından bakarak aracın düz olduğunu görene kadar geliyor ve aracını içeriye sokmuş oluyor arkadaşlar. Artık parkımızın kopyası bu şekilde. Bunu bilelim. Artık böyle yapalım. Güncel hali bu arkadaşlar.